Biliyorsunuz belki de en zorlandığımız kısımlardan bir tanesi ibadet kısmı bu işin. Yani belli bir şeyleri anlıyorsun, belli bir şeyleri yapman gerektiğinin farkındasın ama o yapman gerekeni yaparken bazen çok zorlanıyoruz. İşte yani Allah sana günde 5 defa namaz kıl diyor. Geri kalan bütün vakitler senin diyor. Yani günde işte topladığın zaman bir saat vesaire bir ibadet istiyor senden. O ibadeti yapmakta bile bazen zorlanıyoruz. Canımız istemiyor. Zorumuza gidiyor. Bazen namazları kaçırıyoruz. Bazen yapasımız bile gelmiyor. Dolayısıyla da ibadetlerde böyle bir zorluk var. Ve bu sadece ibadet değil işte. Yani Allah diyor ki sana gönderdiğim bir kitap var. O kitabı oku ama anla diyor. Sadece yani Arapçasını okuyup geçme. Bu işin gerçekten de manası nedir? Onları öğren. İşte mealini oku, tefsirini oku. Bu işi anla diyor. İbadet noktasında orada sıkıntı yapıyoruz. Dolayısıyla da biz zorlandığımız nokta şu. Olayı anlıyoruz. İbadet etmemiz gerektiğini belki bir nebze çözebiliyoruz. Ama bunu yapmada çok sıkıntı çekiyoruz. İbadetlerimiz genel olarak maalesef aksıyor. Bunun temelini de ben şurada görüyorum. Biz çünkü ibadeti neden yaptığımızı bilmiyoruz. Yani ibadet ediyoruz ama ibadetin manası nedir sorusu bize geliyor. Bu sorunun da cevabını akli olarak, kalbi olarak tam hissetmediğimizden dolayı ibadetleri yaparken zorlanıyoruz. Şimdi sana neden işe gittiğini sorsam diyeceksin ki işte belli bir günde maaş alıyorum ve o maaşla benim bütün hayatım değişiyor. Yani ben sıradan bir öğrenciyken artık bu maaşım sayesinde şu an bir ev sahibi olabilirim, araba sahibi olabiliyorum. Eşim bile beni belki de yani bu maaşım sayesinde beni tercih etti. Ve bu maaşım bana çok kolaylıklar sağlıyor. O yüzden de benim işe gitmem gerekiyor. Ne kadar zorlansam da, ne kadar ağrıma da gitsem, ne kadar gittiğim zaman işlerinde zorlukları da bilsem, oradaki insanlarla uğraşmak zorunda da kalsam, bunun sonucundaki yani manasını bildiğim için ben o işe gidiyorum, çalışıyorum diyoruz. Şimdi bu birçok meselede böyle. Okula neden gidiyorsun diye sorduğumda sen okula gitmenin manasını bildiğinden dolayı okula gitmek ne kadar bazen zoruna da gitse onun sonucunda elde edeceğin meslek, statü, para, gelecek olduğundan dolayı o işe gidiyorsun. Yani bir şeyin manasını bilmek bize o işi yaparken çok büyük kolaylık sağlıyor. İşte ibadetteki temel sıkıntımız ibadetin manasını bilmiyoruz. Peki o zaman nefislerimize soruyorum. Bize emredilen yapmazsan seni cehenneme atarım diye bir tehditle de gelen ibadeti biz neden yapıyoruz? Yani ibadetin manası nedir? İbadetin manası şudur ki dergâh-ı ilahide abd kendi kusurunu ve acz ve fakrını görüp kemal-i rububiyetinin ve kudreti samadaniyetinin ve rahmeti ilahiyenin önünde hayret ve muhabbetle secde etmektir. Yani özellikle bizim ibadetin manası konusunda ilk bileceğimiz şey şu. Biz ibadeti ne için yapıyoruz? Kul kusurunu, aczini, ihtiyacını hissedip ardından bir de bakacak ki bak kemal-i rububiyetinin diyor. Yani Allah'ın rububiyetinin, terbiye ediciliğinin mükemmelliğini göreceğim.
Birincisi bu. İkincisi kudreti samadaniyet, yani Allah'ın eksiklikten, kusurdan münezzeh oluşunu göreceğim. Yani hiçbir şeye muhtaç olmadığını göreceğim ve bu muhtaçlığı karşısında ibadet edecekmişim. Ve son olarak da rahmeti ilahiyenin önünde. Yani benim Allah'ın bu merhameti, şefkati karşısında benim ibadet etmem gerekmiş. Temelde biz bugün ibadetin manasını bu üç kavram üzerinden götüreceğiz. Yani Allah'ın bir kusursuz iş görmesini göreceğiz. Allah'ın biz hiçbir şeye muhtaç olmadan kudretini göreceğiz ve Allah'ın yine bize merhametini, bize şefkatle yaklaşımını görüp bizim secde etmemiz, yani ibadet etmemiz gerektiğini önce aklımıza sonra da kalbimize yaklaştırmaya çalışacağız. Şimdi gelelim ibadetin manasından birincisi. Bugün üç tane manasından bahsedeceğiz. Yoksa ibadetin manası çok fazla var. Biz sadece bugün üç tanesine değineceğiz. Birincisi, rububiyetinin saltanatı. Nasıl ki ubudiyeti ve itaati ister. Abd kendi kusurunu görüp istiğfar ile ve Rabbini kainatın bütün kusuratından mukaddes ve muarra olduğunu tesbih ile Subhanallah ile ilan etsin. Yani beyler, birinci olarak bizim ibadetin manası kısmında düşüneceğimiz nokta neymiş? Şu: kulun kendi kusurunu görerek rububiyetinin kemali önünde secde etmesidir. Şimdi bu ne demek? Şimdi öncelikle şunu bilmek lazım. Rububiyet ne demek? Şimdi rububiyet Allah'ın bütün varlıklarını, kullarını terbiye etmesi demek. Aynı zamanda onları idare etmesi demek. Onların üzerinde tasarrufta bulunması demek. Rububiyetin bir de kemal noktası var. Rububiyetin kemali peki ne demek? Bu da bu terbiye ediciliğin, üzerimizde tasarruf edilmesinin, bize idare edilmesinin mükemmel bir şekilde an ve an devam etmesi demek. Yani bize üstad diyor ki senin bu dünyaya geldiğinde şunu görmen lazım. Allah'ın eğer buradaki rububiye ediciliği, yani terbiye ediciliği mükemmelse senin de buna karşı bir teşekkür etmen gerekir kısmına getirecek. Şimdi bizler bakıyoruz ki abi hiçbir mahluk kainatta aç bırakılmıyor. Her bir mahlukun abi ihtiyacı neyse, yani o gıdası, rızkı neyse anında veriliyor. Yani okyanusun dibindeki bir balığın bugün de ne yiyecek diye bir endişesi yok. Onun gıdası, sen ona hiç ulaşamasan da görmesen de onun rızkı ona ulaşıyor. Ormanın dibindeki bir solucanın acaba bu ne yer ne içer diye hiç endişe etmemize gerek var mı? Yok. Biliyoruz ki o solucan da bir şekilde rızkı önüne düşüyor ve o rızkıyla beraber hiç aç kalmıyor. Keza bizler kendi hayatımızda bu kadar endişe ediyoruz. Geleceğimiz acaba neler olacak? Bizim zenginlik durumumuz, para durumumuz nasıl olacak? Bir şey yiyip içeceğiz derken bugün bakıyoruz hiçbirimiz aç bırakılmadan gıdalarımız, rızıklarımız bize geliyor. Yani bakıyorum ki kainattaki hiçbir varlık, böceğinden sineğine, aslanından ceylanına, insanından abi bir bitkisine kadar hiçbir aç bırakılmıyor. Mütemadiyen, yani sürekli ihtiyaçları, yani rızıkları onlara veriliyor. Bak, rububiyetinin kemali ne demek? Onu anlamaya çalışıyoruz. Yani Allah'ın öyle güzel bir terbiyeciliği var ki ve bu seviye öyle mükemmel bir kısma gelmiş ki hiçbir varlık Aç kalmıyor. Ne yaptım? Attım cebe abi. Ve bakıyoruz ki abi bir anda yaratılan bütün varlıkların hepsi mükemmel şekilde yaratılıyor. Yani bakıyoruz ki bir balık doğuyorsa, yani tüm kefal balığı falan herhalde yaklaşık 6 milyon tane yumurta çıkartıyor. O yumurtaların hepsi de kefal balığı çıkıyor. İnsanların yavruları çok büyük oranda diyorum. Bazıları hikmetten kusurlu yaratılabiliyor. Senin gözündeki kusur. Onun da ayrı hikmetleri var. Onlar ayrı. Ama bakıyoruz ki kainatta mükemmel bir yaratılma var. Abi her yaratılan şey sayısı ne kadar çok olursa olsun hepsi mükemmel, eksiksiz bir şekilde yaratılıyor. O zaman diyorum ki Allah'ın rububiyeti kemal seviyede. Yani en yüksek seviyede tecelli etmeye devam ediyor. Başka nedir abi? Her bir varlığa vazifelerini mükemmel bir şekilde gördürüyor abi. Yani içimizdeki bu kan hücrelerimin ya da işte kendi hücrelerin içindeki o mitokondri ne iş yapacaksa tam da o iş yapıyor. Al yuvarlar, ak yuvarlar ne görevi varsa abi tam da onu yapıyor. Yani başka görevler yapmıyor. Kimin vazifesi neyse herkes vazifesini icra ediyor. Yani güneş bir günde doğmayın ben demiyor abi. Yani bugün aslan da yani ben bugün ceylan avlamayayım ya bugün de yok mu şöyle bitkisel vegan besleneyim falan demiyor. O da vazifesi neyse onu yapıyor. Yani kainattaki her bir varlık vazifesini an ve an yapıyor. Ve buna diyorum ki ya bu hayvanlar bu vazifelerini akıl yok, şuur yok, yapması gerektiğini bile bilmezken bunları nereden öğrendi de geldi bir gün arı karşımıza çıktı, o mükemmel altıgeni çizip bal yapmaya başladı. Demek ki bunlar bir şekilde öğretiliyor. Öğretilmekle de yetmiyor. Hepsine vazifesi an ve an yaptırılıyor. Yoksa şu an Allah'ını seversen bilim insanlarının bile yapamadığı sütü inek bizim için her gün nasıl yapsın, neden yapsın? Dolayısıyla da bakıyorum ki kainatta yine Allah'ın rububiyeti kemal seviyede. Yani en yüksek seviyede devam ediyor. Ve her bir mahluka hepsinin ayrı ayrı olması da yetmiyor. Hepsinin ihtiyacı neyse, silahı neyse ve onun hayatta kalması ne lazımsa hepsini anman vermeye devam ediyor. Yani abi küçücük bir kurbanın içine dünyanın en etkili zehrini koyuyor. Onun ihtiyacı o, onun silahı o diye küçücük kurbağa bugün en zehirli hayvan diye karşımıza çıkıyor. Abi yılanın ihtiyacı o mükemmel deri diyorsun. O deriyi yeniliyor. Bambaşka güzel deri yerde sürünürken yırtılmasın, parçalanmasın diye o kalınlıkta, o güzellikte verilmeye devam ediyor. Yani abi bir yarasanın ihtiyacı neyse ona göre onu veriyor. Bir insanın doğar doğmaz normalde hiç de annesinde olmayan bir süt tam da ihtiyacı ya, tam da ihtiyacı olduğu zaman da ona verilmeye devam ediyor. Kainattaki bütün varlıklara bak. Herkesin ihtiyacı, silahı, işte kendi koruma, savunma sanatı her birinin farklı farklı ama her birine de abi rububiyetin kemalinin gereği olarak, yani mükemmelliğin gereği olarak ihtiyaçları anlam veriliyor. Abi denizde ne var abi? Elektrikli yılan balığı var. Ya bunun savunma sanatı ne abi? Elektrik çarpıyor. O kadar yüksek bir volt veriyor ki yanına yaklaşan abi bir timsahı bile bayıltabilecek düzeye geliyor. Şimdi o zaman bu elektrikli yılan balığının ihtiyacı ne abi?
Elektrik onu bile ona veriyor. Yani sudaymış, okyanustaymış, karadaymış, orman içerisindeymiş, havadaymış, mağaradaymış, hiçbiri fark etmiyor. Nerede olursa olsun abi ihtiyaçları an ve an gideriliyor. Ve abi bunların içerisinde hiçbir karışıklık, çarpışma, aman unutma hiçbiri olmuyor abi. Bugün yıldızlar sayamıyoruz bile. Hatta şöyle bir argüman vardır yani yeryüzündeki kum tanelerinin sayısını say, onlardan daha fazla şu anda yıldızların olduğu varsayılıyor. Bu seviyede fazla sayıda yıldız varken hiçbir birbirine çarpmıyor. Gezegenlerimiz birbirine çarpmıyor. An an yaşamaya devam ediyoruz. Şimdi sabahtan beri ne anlatmaya çalışıyorum? Allah'ın rububiyetinin kemalini, yani mükemmelliğini anlatmaya çalışıyorum. Yani Allah bütün varlıkları, bak sadece insanları demiyorum, bütün varlıkları an ve an sürekli terbiye ediyor. Onların ihtiyacı neyse görüyor. Onların üzerinde tasarruflar sağlıyor ve onları idare ediyor. İhtiyaçları neyse, eksikleri neyse onların hepsini gidermeye devam ediyor. İşte abi bakıyoruz ki Allah'ın bu noktada hiçbir kusuru yok. Yani kusur ne demek peki abi? Mesela şu an güneşin konuşamaması bize göre bir kusurdur değil mi yani? Öyle düşündüğün zaman kusur ama ya da mesela hayvanların senin gibi düşünememesi bir kusurdur yani. Sen daha yükseksin değil mi? Bakıyorsun abi insanların bile kusurları var. Yorulmaları, uyumaları, ihtiyacını yani affedersin lavabo ihtiyaçları bile kusurdur abi yani. Biz hepimiz kainattaki varlıklar olarak birer kusurlarımız var. Hiçbirimiz kusursuz değiliz. Hepimizin böyle eksiklikleri var. Ama bakıyoruz ki Allah'ın bu rububiyetinin kemalini o yüzden anlatıyorum. Allah'ın bu noktada hiçbir kusuru yok. Yani her şey mükemmel bir şekilde terbiye olunuyor. Mükemmel bir şekilde idare ediliyor. Buralarda hiçbir kusur yok. Ama tek tek mahlukata girdiğim zaman yaratılış itibariyle bende bazı kusurlar var. Yani benim bazı noktalarda acziyetim var. Sıkıntılarım var. Yani bizler mükemmel varlıklar değiliz tam olarak. Hepimizin birer kusuru var. İşte abi tam da kulluk, ibadetin gereği burada çıkıyor. Yani kul diyecek ki benim sayısız aczim var. Sayısız şeye muhtacım ve benim bazı şeylere gücüm de yetmiyor. Ve bazı noktalarda kusurlarım, eksiklerim çok fazla. Ama bunun karşısında kainata bakıyorum ki hiçbir eksiklik yok. Allah her yerde rububiyeti öyle bir kemalli seviyeye ulaşmış ki her yer mükemmel. Her yerde ihtiyaç gideriliyor. O zaman ben bu aciz durumumla benim de ihtiyaçlarım görülüyor. Çok acizim ama bir yönden de bütün bu ihtiyaçlarım gideriliyor. Kim tarafından? Abi rububiyeti kemal seviyeye ulaşmış Rabbim tarafından. O zaman benim ihtiyaçlarımın an ve an giderilmesine karşın benim de bunlara bir teşekkür olarak ibadet etmem gereklidir. İşte ibadetin bir manası neymiş? Allah'ın o rububiyeti kemalinin karşılığında, yani senin de acizliklerini, sıkıntılarını, eksiklerini giderdiği için ona bir teşekkür manasındaymış. İşte bütün bu olayları tefekkür ederek, bunları düşünerek, yani ben çok acizdim, benim bu acizliğimi, eksikliğimi gideren, hiç aciz olmayan, bütün rububiyetinde kemal seviyeye ulaşmış bir ilah tarafından karşılanıyorum. O halde ne diyeceğim? Subhanallah diyeceğim. Yani Allah'ım sen kusurlardan, eksikliklerden münezzehsin. Sen rububiyetinin kemal seviyesindesin. Ama ben acizim, ben eksiğim ve benim bu eksiklerimi gideren sen varsın ya Rabbi. Subhanallah.
Demek ibadetin bir manasıdır. Evet, gelelim ibadetin ikinci manası. Hem de rububiyetinin kemali kudreti dahi ister ki abd kendi zaafını ve mahlukatın aczini görmekle kudreti samadiyetin azamet asarına karşı istihsan ve hayret içinde Allahu Ekber deyip huzu ile rukuya gidip ona iltica ve tevekkül etsin. Şimdi abiler, bu azamet asar dediği Allah'ın azameti, yaratılıştaki de azametinden bahsediyoruz. Yani Allah her bir sanatında bu azametini konuşturmuş. Yani azamet ne demek? Büyüklük demek, yücelik demek. Şimdi bu yücelik deyince hemen aklımıza şunların gelmesi lazım. Bakıyoruz ki Allah güneşi yaratmakla kalmıyor. Onun dünyadan 1.300.000 katı büyüklüğünde yaratıyor. Ve abi bunun sıcaklığını bizim yani böyle 30 derece 40 derece elimizi soktuğumuz su bile değilken bunun abi yüzey sıcaklığını yaklaşık 5000 santigrat dereceye ayarlıyor. Abi iç çekirdeğine girdiğin zaman 15.000 santigrata kadar çıkabilen sıcaklıkta ayarlıyor. Yani şunu düşündüğün zaman ya bu güneşi böyle yaratabilmek nasıl bir güçtür? Nasıl bir azamettir diye bizdeki hayret uyanmaya başlıyor. Ve yetmiyor abi. Aydan çıkıyor işte dünya, Jüpiter, güneş falan diyor. Güneşten bile milyon kat büyüklüğünde değil mi yıldızlar var mesela. İşte azameti düşünüyor ama bu nasıl bir azamet abi? Yani işte bizim galaksimiz var. O galaksi bile böyle hani ta buradan yükseliyor falan filan abi. Bizim galaksimiz bile kayboluyor. Yani o derece bir büyüklükten bahsediyoruz. Şimdi bu büyüklüklerle beraber kendi dünyamız bile ne kadar büyük. İşte abi onun dünyanın içerisine giriyorsun. Biz sadece bir şehirde, bir ailede küçük bir şeyiz yani. Evrende yok hükmünde gibi bir şeyiz. Bu kadar büyük azametli şeyleri yaratan birisi var ya. Şimdi bunun idaresi de tabii ki çok zor. Ama bunları başlı başına yaratmak. Bunlar ve öyle karışık değil. Tam da abi istenildiği derece. Tam da olması gereken derecede yaratıyor. Ve bütün bu yaratmada abi biz Allah'ın azametini görüyoruz. Bunlar kolay olan. Bir de abi Allah'ın azameti noktası ta atomların içinde, hücrelerin içinde. Bugün kuarklara kadar inen sistemin içerisinde de Allah'ın büyüklüğü var. Yani bizim Allah'ımız senin vücudundaki bu sindirim sistemi, dolaşım sistemi hepsinin içinde de aslında azametini bize gösteriyor. Yani küçücük bir şeyde mükemmel, dünyaları yaratacak kadar kudretli bir zattan bahsediyoruz. Yani şu demek değil yani Allah bütün kudretini güneşe vermiş, işte sineğe yaratırken de öyle az bir şey dokunurmuş değil mesele. Allah güneşi de bütün kuvvetiyle yaratıyor, bir sineği de bütün kuvvetiyle yaratıyor. Çünkü Allah'ın kudretinde az ya da çokluk kavramı yoktur. Allah demek ki o zaman yarattığı her şeyi zaten azametiyle yaratıyor. Her şeyi mükemmel ve kudretli güzel yaratmasından biz Allah'ın mükemmel yarattığını görüyoruz. İşte abiler bu saydığımız kudreti gördükten sonra insan o zaman şunu anlayacak. Ne dedik abi ilk manası? İnsan acziyetini anlayacak, kusuratını anlayacak, kendi eksiklerini anlayan giderini anlayacak. Abi ikinci nokta aslında insanın bencilliğini, egosunu kırıyor. Şimdi insan ister istemez bir kibre kapılıyor. Diyor ki işte dünyaları ben yarattım, bunu ben yaptım vesaire. Şimdi bu kibre kapıldığımız noktada işte bu ibadetin ikinci manası geliyor. Yani ibadetteki senin bir yerlerde kainatı tefekkür ederken bu azameti gördükten sonra Allahu Ekber ya Rabbi. Yani sen en büyüksün. Senden büyük kimse yoktur ya Rabbi dediğin anda aslında kibrin kırılıyor. Çünkü sen bir yerde Allah'ı unuttuğun için, yani İbadet etmezsen. İbadet manası anlıyor musun şimdi? İbadet etmezsen, ibadetlerine ara verirsen, ibadete hakkı gibi muamele etmezsen abi ne olacak? Bir yerden sonra senin kibrin Allahu Ekber'in önüne geçecek. Çok dikkat et. Şimdi hani kibirli olan neden cennete giremeyecek lafını birazcık anlıyor musun? Çünkü sen bu dünyadayken o kadar çok azametli şey vardı. Yani Allah büyüklüğünü her yerde sana gösteriyordu. Ama sen bunları görmedin çünkü ibadet etmedin. Dolayısıyla da ne yaptın? Kendi kibrini haşa Allah'ın gücünün önüne geçirdin. Dolayısıyla da ibadet etmemiz demek ki başlı başına bizim kibrimizi kırıyor. Secde hareketlerini şimdi bir düşündün mü? Normalde bir insan birisine secde eder mi ya? Birisinin önünde eğilir mi? Şimdi bunlar aslında senin gururunu kırıcı hareketler. Yani senin kibrini bükmeye çalışıyor Allah. Çünkü sende öyle bir kibir var ki hani meleklerini de geçersin diyoruz ya bazen. Böylelikle hayvanı bile geçebiliyorsun. Kibrini eğer bu şekilde yüksek tutarsan. Sendeki bu kibir ibadet etmeye etmeye. Yani benden büyük bir Allah vardır. Ve ben bu Allah'ın azametini andan görüyorum. Dolayısıyla da o azameti karşısında secde ediyorum. Yani benden büyük olduğunu Allah'ım kabul ediyorum demenin manası olan ibadeti yapmadığımdan dolayı senin abi kibrin Allahu Ekber'in önüne geçiyor. İşte Allah da bunu istemediği için sana ibadeti emrediyor. Hani biz hep derdik ya Allah'ın bizim ibadetlerimize ihtiyacı yok. Bizim ihtiyacımız var. Ya bizim ne gibi ihtiyacımız olabilir? Allah cehenneme gitme diye uğraşıyor. Çünkü sen ibadet etmeyerek yani ben Allah'tan, yani bunu demek istemiyorum ama hani Allah'tan kendimi önde görüyorum. Ben de Allah gibi manalarına gelebilecek bazı hareketlerin var. Allah seni günde 5 defa ibadete çağırıyor ve sen her seferinde diyorsun ki gelmem Allah'ım diyorsun. Bir cennet varmış, cehennem varmış, hesap kitap varmış. Umurumda değil Allah'ım diyorsun. Ya sana diyor ki gel Kur'an-ı Kerim oku bak salih ameller işte hırsızlık yapma diyor. Emir ve yasaklarını sana söylüyor. Yaparım Allah'ım. Ben bilirim diyorsun. İşte bu ibadetin ikinci manası Allahu Ekber diyebilmek. Önce kendi kusurunu, aczini bileceksin ve haddini bileceksin. Bizler maalesef haddimizi bilmediğimiz için yani bir Allahu Ekber varmış. Yani Allah en büyükmüş kavramını biz unuttuğumuz için abi maalesef kibrimiz tavan oluyor. Demek ki ibadetin ikinci manası neymiş abi? Bizim bencilliğimizi, kibrimizi kıran Allahu Ekber manasını anlamakla oluyor. Yani kainattaki bütün bu güzelliklere, bütün bu yaratılma sanatlarına bakıyorum. Bunları ben yapamam. Bunları yapan zat karşısında da ona büyüklük edemem. Onun büyüklüğünü kabul ediyorum ve o yüzden ibadet ediyorumun manası işte bu da konuştuğumuz ibadetin ikinci manası oluyor. Geldik ibadetin son ve üçüncü manasına. Hem rububiyetin nihayetsiz hazine rahmeti de ister ki abd kendi ihtiyacını ve bütün mahlukatının fakir ihtiyacını sual ve dua lisanıyla ishar ve Rabbinin ihsan ve inamatını şükür ve sena ile ve elhamdülillah ile ilan etsin. O zaman abiler üçüncü manası neymiş ibadetin? İlkinden başlayalım, sağlamasını yapalım. Bizler abi önce neydi? Aczimizi, eksikliğimizi bileceğiz. Ve bakacağız ki Subhanallah olan bir zat var. Yani sadece benim değil, bütün mahlukatının da ihtiyacını anla an gideren bir rububiyetinin kemalinin olduğu bir durum var. Onun karşısında benim eksiklerimi giderene ben bir teşekkür manasıyla dedim ki Allah'ım sana ben ibadet ederim, sana secde ederim dediğim, koydum cebe. İkinci kısımda ne yaptım abi? Baktım ki ya bu yaratılma, bu ihtiyaç giderme çok azametli işler. Yani Hiç de benim yapacağım işler değil. Ben daha affedersin kendi bağırsaklarımı bile tutamazken Allah bütün abi o gezegenleri tesbih tanesi gibi elinde çeviriyor, ediyor ve bunlarda hiçbirinde zorlanmıyor. Sadece gezegenler yetmiyor. Küçücük bir hücrenin içine dünyaları sığdırıyor. Orada da bu idare etmesine, yaratmasına anvan devam ediyor. Ben bu yücelik karşısında her şeyi ben bilirim dersem, Allah'a ibadet etmezsem, ibadetlerden terk edersem ben haşa kendimi Allahu Ekber'den öne de koyabilirim. Ben de öyle bir kibir var ki kendimi Allah'tan bile büyük görebilirim haşa. Çünkü o çağırır, gelmem derim. O şunu yap der, yapmam derim. Ben de böyle bir kibir var. İşte bu kibiri yıkmak için dedim ki Allahu Ekber. Ya Rabbi sen en büyüksün. Senden büyük yoktur. O halde ben ancak zaten sana ibadet ederimi ne yaptım abi? Attım cebe. Abi üçüncü kısımda da son kısımda da artık biz ne kısmına geldik? Elhamdülillah kısmına geldik. Yani Allah'ım bütün bu azametini gördüm. Harika işler yapıyorsun. Rububiyetinde kemal noktadasın ya Rabbi. Ve benim ihtiyaçlarımı anman gideriyorsun. Eksiğim, kusurum çok ama sen bunlardan münezzehsin. Ve bunları mükemmel azametli bir şekilde yapıyorsun. Ve bütün bunları yapıyorsan ya Rabbi ben bütün bunları gördüm, geldim, şahit oldum ve bunların hepsine şükürler olsun, hamdlar olsun diyorum ya Rabbi. Normalde vermek istemeseydi vermezdi değil mi? Ama bakıyoruz ki bize her şeyi nasip ediyor Allah. Hiçbir eksiğimiz, sıkıntımız kalmıyor. Abi dertimiz oluyor, dermanı yine ondan veriyoruz. Ya Rabbi ben de sonsuzluk ihtiyacım var. Ben bir cennet istiyorum ya Rabbi. Bu dünya beni tatmin etmiyor. Bu dünyada beni kırıyorlar, beni üzüyorlar. Canımı sıkan çok olay oluyor ya Rabbi. Bazen senin yolunda bir şeyler yapmaya çalışırken bile canımız sıkılıyor, ruhumuz daralıyor ya Rabbi. Ve bu dünyada benim tek istediğim cennet ya Rabbi. Yani ben bu dünyada sıkıntıyı çekmeyeceğim bir yer istiyorum. Hastalanmayacağım bir yer istiyorum. Sevdiklerimi kaybediyorum ya Rabbi. Annem, babam, evladım ölüyor. Bunların da ölmemesini istiyorum. Bütün bu ihtiyaçlarıma bir cevap var mı? Var kulum diyor. Sana bir cennet vaat ediyorum diyor. Üzülmek yok, acıkmak yok, sıkılmak yok. Böyle bir yer nasip ediyorum. Böyle bir yer vaat ediyorum sana diyor. Bunun yanında benim ruhumu böyle rahatlattığı gibi dünyada da bana vermediği nimet kalmıyor. Hiçbirine bir para bedel ödemedik. Allah hepsini bize peşinen verdi. Dolayısıyla da bütün bunları görüyorum ve bu verilen nimetler karşısında kendimi şükretmekten başka bir yer bulamıyorum abi. Bu kadar çok nimet verirken ne diyeceğiz yani? Senin ibadet etmemen nankörlük demektir işte bu noktada. Çünkü sen verilene şükretmiyorsun, teşekkür etmiyorsun, kabul etmiyorsun. Allah'ın taksimine boyun eğmiyorsun. Dolayısıyla da abi şükretmiyorsun. Şükretmeyince ne olur? Nimete nankörlük olur. Bu kadar çok nimet varken sen bir de ibadet etmeyerek nankörlük ediyorsun. Yani ibadetin üçüncü manası neymiş o zaman? Nankörlük etmemekmiş. Verilen nimetlere bir teşekkür etmek, bir şükretmek gerekiyormuş yani. İşte abiler bizler ne yapacağız? Elhamdülillah diyerek bu manayı yapmamız lazım. Bizler bu elhamdülillah'ı nasıl yapacağız peki? Bak diyor ki bütün bu nimetlerin karşılığında Allah bir elhamdülillah istiyor. Ama bu elhamdülillah sadece suyu içtim sonra da elhamdülillah dedim değildir. Bunu abi bazen duayla yaparsın. Bazen abi konuşmanla yaparsın. Bazen fiili hareketlerinle yaparsın. Yani abi verilen nimetlere teşekkür borcumuz çok. İşte ibadetin bir manası da verilen bütün bu nimetler abi şükretmekle. Bazen bir dua dediğimiz gibi. Yani o yüzden dua ibadettir. Bütün buna dilinle, fiilinle teşekkür etmek de bizim abi boynumuzun borcu ve dahi ibadetin bir diğer başka manasıdır. Şimdi bu üç manayı oturturduk değil mi hocam? Yani demek ki bu Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber kelimeleri boş kelimeler değilmiş. Bunları biz hayatımızda hem konuşarak hem de fiili olarak göstermemiz lazım. Yani ibadet abi sana verilenlere, şu karşında temaşa ettiğin, tefekkür ettiğin her şeyin aslında bir nevi karşılığıymış. Yani Allah'ın bizden neden ibadet istediğini şimdi biraz olsun anlıyoruz değil mi yani? Ve ibadete neden mesul olduğumuzu şimdi çok daha iyi anlıyoruz yani. Hani ibadet sadece seni yani işte cennete atacak, işte seni cehennem azabından kurtaracak bir şey değil. O da var ama onun dışında da abi insanlığının gereği olarak ibadet etmemiz şarttır abi. Hiçbir hayvanlarda böyle bir ibadet istenmiyor. Çünkü onlar böyle şeylerle donatılmamış. Bir tek sen donatılmışsın. Bir tek sen bu temaşayı anlayabilirsin. Bir tek sen tefekkür edebilirsin. Bir tek sen namazda, ibadette, duada bunları Allah'a dile getirebilirsin. Bunları gösterebilirsin. İşte sen bunlara muktedir yaratıldığın için bütün bu ibadette senden isteniyor. Olayın özü budur. Yani biz ibadeti böyle anamdan babamdan gördüm diye değil, bu tür manalar yani elhamdülillah, subhanallah ve Allahu Ekber kelimelerinin manalarıyla beraber hayatımıza uygulayacağımız için bize ibadet gereklidir.